Beşiktaş. Şimdi yer birazdan yine. Yer yer merak etmeyin. 75 gider şimdi 5-4 olur bu. Vallahi diyorum ben size. 5-4 olur. 6-2 mi oldu? 6-2 mi oldu? Yaz. Beşiktaş. Ya iyi ya tamam olsun, ne yapalım. Bir boka yaramıyor ki. Tamam lütfen ya. Ne var oğlum ya? Ay! Beşiktaş! Ne var ya? 6! Al! Canlı yayın A-Spor. Ne var? Öf!
İki erken gol, arkasından bir
Tamam. Evet. Kaç kaç oldu? 7 mi oldu? Ya kardeşim bunlar da yani 7-2, 12 bilmem ne 2. Bütün sene ne yaptınız ya? Ne yaptınız yani bütün sene yani? Beşiktaş! Beşiktaş. Yani gelmişiz kardeşim ligin sonuna, yok 7-2, 72, 92. Yensen ne olacak? Yani puan farkı. Puan.